Herkese selam arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla beraberim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Uuu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Venge serisine devam ediyoruz. Bugün 3. bölüm. Haydi bakalım videomuza geçelim diyeceğim de bir dakika. Tamam, videomuza geçelim. Bu arada alttan beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir de aboneye şöyle bir basıverseniz ne olur ya. Hemen 2 dakikacık. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Hemen başlıyorum. <clears throat> Haydi bakalım. Bu sefer de o karlı yerde olmasın. Yani Tunora'da olmasın. Öyle mi? Temple'de lan. Helal. Adamlar bu sefer farklı yer seçmiş. Burası arkadaşlar, ben bu haritayı çok sevmiyorum ama neyse.
Much better.
Lan ne oluyor, ne oluyor? Bir oyun kendine gelsin arkadaşlar bir. Şöyle. Tamam, geldi gibi. Allah belanı vermesin. Adamı göremiyorum. Gördüm. Lan. Ya ama dur bir. Birazcık oyunum kasıyor. Bir dakika bir dur. Tam oyun bir kendine gelsin. Allah belanı. Aa, adam ölmüyor mu lan? Pompalı pompalı. Burada iyi olacak, pompalıdır arka. Ben böyle kaldım. Arkadaşlar, bana bir yardım eder misiniz? Hah, düştüm. Tamam, yardım etmenize gerek kalmadı. Belanı buradaymış. Ama ben oraya arkadaşlar pompalıyla sıkamam. Buraya gelmesi lazım. Gelecek mi? Tamamdır. Ben yukarı çıkacağım. Ya buraya çıkamıyor muyum ben? Oha, adam orada doğdu. Ya ben niye orada doğmuyorum? Allah belanı. Arkaladı adam ya. E beni niye buralarda doğuruyorsun o zaman? Ben de Allah, ne haber? Adam görmedi lan. Lan. Kim vurdu?
Çıkamıyorum ben. Hop belanı. Kullan şunu ya. Şu iyi olabilir. Lan. Arkadaşlar. Ah be. Şu paraları toplayalım da. Bu paralar arkadaşlar sonra işimize yarıyor. Bak bak, ne yapıyorsun lan orada? Tamam. Aa, buraya buradan da mı geliniyormuş? Lan ben daha demin burada... Ne oldu lan? Ben nasıl oradan oraya geçebildim? Bakın şimdi. Tam buraya geldim. Zıplayın. Buradasınız. Buraya da geçebilirsiniz. Şöyle tepeye. Bu arada bu adamlar orada. Biri buradalarmış. Lan kaçma kaçma. Azar azar vuralım ya. Al böyle ölürsün işte. Ver şu paraları bakayım. Güzel. Güzel. Victory. Ben kazandım. Bu arada 5 dakika olmuş. Şu haritada oynuyorum beyler ya. Orada olsa olur mu? Beyler. Ya hayır. Playland oyna. Hayır ya. İkisi Playland dedi. Ama orada bak burada Gun Game varmış. Beyler. Ya. Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Bir dur ya, bir dur. Kayıttayım değil mi? Evet. Bekle. Hareket edemiyorum ha. Sen... Ha, buradan da bir tane bug vardı. Bug bulmuştuk. Şuraya bakın, geliyorsunuz. Şunu kırıyorsunuz. Tam bu köşeye geçiyorsunuz. Aa, lan! Olmadı. Dur, yanlış yere zıpladım. Şu ağacın arasına zıplamanız lazım. Olmadı. Aha, olmadı. Lan. Galiba şuraya mıydı bilmiyorum.
Hadi be, olmuyor. Oluyor gibiydi. Buradan mı gidiyor? Ne abi, ne bileyim ya. Nerede araba? Ya çıkamadım hani. Ulan Allah belanı. Lan oha, iki kişiler. Lan tek kişiyim. Ya oğlum tek kişiyim ya.
Stroke.
Oha! Adamlar hile. Hileli oyuncular. Lan. Ya adamlar hile. Adamlar hile. Adamlar hile galiba. Gun Game oynayalım. Helal helal ya, Gun Game oynayacağız sonunda. 8 dakika ne ara oldu? Bunlar hızlandı mı ya? Ha, Tunora benim en sevdiğim Gun Game bir de. En sevdiğim işte. Başla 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 başla. Bebeğim, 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 benim bebeğim. Lan nereye attın? Aa, burada lan. Kill point. Güzel. Çok iyi. Bir şey diyeceğim, ben niye oradan indim ya? Burada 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 ses kastım şurada. Şurada arkadaşlar. Şuradan şöyle gidiyor, hatta buraya gelebilir. Onun tepesine nasıl çıktın?
Aa, pompalıyla tarıyor adam. Bu da hileymiş lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Pompalıyla taradı. Şuraya bak. Pompalı lan o. Pompalıyla nasıl tarıyor? Adam iyi ki beni vuramadı ha. Pompalı bir de yakından en güçlü silah olduğuna göre. Bak orada orada. Şşt. Şşt. Buraya atılır mı? Atılmıyor. Bir şeye gidelim. Ana bölgeye. Şuradan hemen bir gitsem mi? Hemen hemen hızlı. Çabuk. Ya oğlum hani neredesiniz siz? Heh tamam, kastım, ses kastım. Şuradalar. Hemen burada. Selamun aleyküm. Aa, hileli olan. Adam pompalı gibi vurdu ama tarama vardı elinde. Ya abi ya. Ya hileliden zevk mi alıyorsunuz ya? Tamam, bekle bekle bekle. Bu adam çok iyi oynamıyor galiba. Lan Allah belanı, nereden vuruyorsun? Alamadım be, alamadım be. Öleceğim belliydi zaten de.
Master stroke.
Çabuk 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 çabuk. Şuradalar hepsi. Ses kasıyorum da. Şuradalar. Aha da orada. Bak. Şuradan bir yerlerden bir zıplama sesi duydum ama. Şuraya gitti galiba adam. Tamam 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 tamam, hemen mermi değiştirirken gelmezsem güzel olacak. Lan bomba. Lan adam ölmüyor. İyi tamam, öldü. Allah belanı ya. Pusuna tövbe yarabbim. Kaç kaç kaç. Ne var lan?
Allah belanı. Oha. Of ya adam. Hileli mi yine? Hileli oyuncu galiba çıktı, yok ya. Hileli mi değil. Ama pompalıyla tarıyor ya. Oyunun bug'ı mı yoksa? Allah belanı senin. Pusmuş oraya da. Allah'ım ya. Pusmuş oraya tipsiz. Hadi bakayım. Bu arada o adam AFK'ydı. Bu adam değildi. O ilk vurduğum adam. Nerede lan bu adamlar? Koş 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 koş. Şurada. İyisiz. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bir videoyu kapatıyorum. Arkadaş, o kill point aldım. Çok güzel. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın demek istiyorum. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.